Merhaba arkadaşlar, bugün size geçtiğimiz aylarda, geçtiğimiz aylar değil asır oluyor neredeyse ama iki ay önce batmış olan Oceangate'e ne oldu, sonu ne hale geldi onu göstereceğim. Yanımda bir tane buz dolu kap ve ocakta pişen bir monster'ım var. Şey, e, gece bilmem kaçta şey, e, evde tek başımayım ve kimse yok, bu yüzden biraz işkillendim ve dışarı bakmak istedim. Bu biraz daha kaynayacak, sonra size Oceangate'e ne olduğunu göstereceğim. Ve o bir kay kay Can üstünde pişerken sen de kanalıma abone olup video like atıp yorumlar yapabilirsin ve bana destek olabilirsin man. Tamam, galiba yeterince kaynadı. Ne, neden olmadı? Bu sefer göstereceğim. Ah! İşte Oceangate'e bu oldu.